Çolpan'ın Gözel Şiiri. Qaranğu keçede kökke köz tikip, eñ yaruq yulduzdan seni sorayman. Ul yulduz uyalıp, başını büküp aytadır: Men unı tüşte köremen. Tüşümde köremen, şunçalar gözel, bizden de gözeldir, aydan da gözel. Közümni alaman ay çıqqan yaqqa, başlayman aydan da seni sormaqqa, ul da aytadır: bir qızıl yanaqqa uçradım tüşümde kömülgen aqqa. Aqqa kömülgende şunçalar gözel, menden de gözeldir, künden de gözel. Erte tañ şamalı saçlarını yayıp, yanımdan ötkende sorap köremen, aytadır: bir körüp yolumdan azıp, tağ ve taşlar içre istep yüremen. Bir kördim men onı, şunçalar gözel, aydan da gözeldir, künden de gözel. Ul ketkech kün çıqar yaruqluq saçıp, undan da sorayman seni toğrunda, ul da öz otudan bekinip qaçıp aytadır: bir kördim tüştemez, oñda. Men oñda körgende şunçalar gözel, aydan da gözeldir, künden de gözel. Men yoqsul ne bolıp unı süyüpmen, onıñçün yanıpmen, yanıp küyüpmen, başımnı zor işke berip qoyupmen. Men süyüp, men süyüp, kimni süyüpmen? Men süygen süyükli şunçalar gözel, aydan da gözeldir, künden de gözel. Çolpan, 1919-yıl.